Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans Topu çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi otuz dört adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri şans topu çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topunda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde iki makinemiz şans topu çekilişi heyecanında şanslı numaraları sizler için belirleyecek. İki makinemiz dedik. otuz dört topumuz bu makinemizde var. on dört topumuz bu makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye üç yüz seksen üç bin yüz iki T L, saatler yirmi sıfır iki. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki otuz dört topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı.
Şans topu çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara on dokuz. İkinci şanslı numara otuz. Üçüncü şanslı numara on beş. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Tüm oyunlarımızda bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Sırada dördüncü şanslı numara var. dokuz, makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oluyor. Bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sırada beşinci şanslı numara var. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara. Heyecan diğer makinemizle devam edecek. on sekiz. Evet, heyecan diğer makinemizle devam edecek dedik. Diğer makinemizde de tüplere yerleştirilmiş ekranlarınızda gördüğünüz gibi on dört adet top bulunuyor. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Yeniden bol şans. Bu makinemizde de şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz tarafından on dört top tüplerden kürenin içerisine alındı. Şans topu çekilişi heyecanında son şanslı numara. Bakalım on dört top arasından hangi şanslı numara olacak?
on bir. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. dokuz, on beş, on sekiz, on dokuz, otuz, on bir. İki makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye üç yüz seksen üç bin yüz iki T L. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyorum. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Yarının programı da çok heyecanlı. Şimdiden size onları da söyleyelim. Yarın akşam saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda da tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri yeniden şans merkezimizde ağırlıyoruz. Pandemi nedeniyle ara vermiştik bildiğiniz üzere. Yapmanız gereken şey w w w nokta sisalsans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler sizleri bu büyük heyecanlarımızda şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Bir sonraki heyecanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.